Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Gören bir daha baktı. Fahriye Evcen makyajsız hali kendine hayran bıraktı. Ünlü oyuncu hem başarılı kariyeri hem de oyuncu eşi Burak Özçivit'le olan evlilikleriyle sık sık gündeme gelmeye devam ediyor. otuz yedi yaşındaki ünlü oyuncu Fahriye Evcen, cildin doğal hali takipçilerin dikkatinden kaçmadı. Fahriye Evcen'in makyajsız hali takipçileri tarafından çok beğenildi.